Gördün.
Dur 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 dur.
Vur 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 vur. Reloadla hızlıca.
Bir iki hit. Kaç.
Görebiliyor musun? Vur.
Kaç kaç bize bakıyor.
Ananı sikeyim amma yedik ya.
It's a CTD, sorry.
Bakarak bak. Mayın yoksa bu yolda çok iyi. Aha gördüm, vur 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 vur.
Lan geliyor geliyor tank geliyor.
Sabot bas, sabot bas, sabot bas, sabot bas. Bas bas bas, sabotu bas.
About the mortar barrage, we're going in to silence that happening here.
Her şeyi bastım şu an.
Bas sabotu.
Basıyorum.
İyiyiz. Bas sabotu.
Bak.
Ya amına koyayım.
Bak aynen.
Neyin peşindeyiz ben anlamıyorum ki ya. Sabotta kal. Tovu siktir et. Sabotta kal. Direkt gördüm taretini kır. Biz niye sıkıyor? Bak gördüm, bak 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 bak.
Biliyorum sabit kal sabit kal. Tamam patladı motoru. Ya gel yanıyor yanıyor.
Radio. And
Araç yanıyordu ya.
Ya köprü oğlum.
Bakayım sağ sola mı bakayım bilmiyorum.
Bu araç buradan gelecek amına koyayım direkt. Lap diye buradan çıkacak.
Tamam da oğlum böyle birdenbire var olmayacak ya. Ya soldan gelecek ya sağdan gelecek.
<laughs> Soldan gelecek tabii ki de. Sağdan niye gelsin, başka derdim yok. <laughs> Birden var olmuş. <laughs> İyiydi. Ay ay bilemedim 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 bilemedim.
Lan bir gitsene şuna.
Kanka marşa bir basacağım, buradan araç çıkacak ya.
Gelmeyecek araç.
Var ya ağlarım amına koyayım. Vallahi bak marşa basarım adam çıkar. Bizim rally hala orada duruyor. Bak.
Squad 11, do you think you can
Geliyor geliyor.
Şşş.
make your way to me and to gunner radio?
Şşş. Vur tavuğu vur. Ne lan o? Belanı sikeyim, sabotu basacağım. Bas bas.
Vurdum lan bu arada.
Helal lan sana.
Vurdum geri zekalı.
<laughs> Ya oğlum ben oyunu bitirmiş miyim? Ne yapmışım <laughs> bilmiyorum ya. Enemy Z. Bak önde bak, önde bak.
forward, taking it down.
Fazo fazo fazo. Fazo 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 fazo.
Lan dur.
Dibimizde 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 dibimizde.
Kımıldama.
Fazo.
Kımıldama dibimizde bunu patlatayım da.
If you want, you can load the ammo from the AA truck into the radio.
Tam altımızda adam var. Düzgün takip, düzgün takip.
Dur dolduruyorum.
Vur şunu. Lan şunu vur lan.
Neyi lan?
Lan önümde lan. <laughs> Adamı yok etti piç amına. Kalpsiz ipne.
Yeah, we scored 10 then.
Önümüz bak önümüz. Ya bizim lan, sakin.
O bizimki gerisi.
Probably have another radio on the point. I had to guess.
Sağlam vurdu bu arada.
Aha. Bize mi vurdu?
Bize vurdu, bize vurdu.
Nasıl mı yedik şu an?
Bak tam içeride solunda. Oo, bura piyade kalıyor. Bas bas bas. Arkana bak, arkana bak.
Nereye?
Arkamızdalar. Yüzlük at, yüzlük at.
Oğlum yanımızda ses var. Palet sesi.
Bizim sakin ol.
Tamam bizimki bizim.
Bas oğlum, sağımız, önümüz, her yerimiz fazo. Bizden olmayan her yere basabilirsin şu an. Harca amına koyayım.
O bir şey yaptım.
Sık yani, esirgeme sık.
Yok.
Görmene gerek yok. Ağaç tipleri içeride her şey.
Ha dur, burada güzel bir görüş var. Dur burada.
Oyun bitti.
Base 41.
Üstüm, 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 üstüm.
El bombası atayım mı?
At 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 at. Adamlar lojileri beni gidiyor lan.
Allah kahretsin, üstüme düştü.
Mermim bitti oğlum. Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. De çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Önümüz açıldı.
Ha smoke'a bak, smoke'a bak.
Oğlum biz karşıda smoke atabilen bir araç yok. Aa! Lat attılar bak şuradan. Tam şu, şuru. Charlie.
İneyim mi ben?
Yok yok. Fazla vur burayı.
Tamam tamam. Dönünce vuracağım.
Smoke'lara smoke'lara. Aşağıda aşağıda.
Vur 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 vur. Motorumuz gitti. Vurman lazım. Vurman lazım. Tamam, soldakini vur. Soldaki. Latçı kaçmasın.
Lan şey reload atıyor.
Ya.
Murat in. Farzan reload'un kısa sürüyor zaten.
Lan abi.
Şuraya kaçtı bak. Murat Charlie'me kaçtı.
Bakıyorum bak. Operasyon alanına dön diyor.
Öyle o.
Tamam tamam tamam. İyiyiz iyiyiz. Fazo.
Önümüzde bir şey mi var?
Aa öldü.
Murat ne yaptın amına koyayım?
Operasyon alanına dön diyor. Ben de döndüğümde öldüm.
Aa, Fazo.
Tam markı mı lan bu?
Lan Fazo Fazo. İnfaz.
Ama oğlum. Sağımda biri var. Sen onu vursana.
Easy. Yani bu kadar basit ya. İki tık tık yapacaksın.
Dikkat et.
Ah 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 Fazo. Ah Fazo. Fazo seni alırım ama. Fazo seni alırım ama beni de buradan alacaklar. <laughs> Hepsi bana bakıyor.
Gerizekalı.
Ananı s**.
Okay, there's another tracked vehicle south barracks.
Önüne bakarak ol. Önüne giden de bizim araç. Piyade mi var?
Eksi 2.
Piyade mi? Çok iyi. Tamam sal, önüne bak. Sabota geç.
Going good.
Oo, BMP'ler
Oh shit.
Box destroyed on power plant, their back cap is slow.
şuraya gitmiş. Ananı sikeyim, o ne? Kanka! Oğlum coşkuyor Fazo.
Can we get a Lurgy down to Oru somewhere?
Çok yüksek patlayacak.
Sen şeyi oynattığın için.
Kanka ooo, Fazo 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 Fazo.
İki tane.
Ekmek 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 akıyor. Sağda da var bir tane. Bak bak bak.
Oh, that wasn't what I thought it was.
Tank mı oldu ne?
Markama dön artık, şunu vur.
Yok yani.
İğni şeyim yok.
That wasn't the BCR.
Çok iyi wipe'ladık.
Wipe'lama. Aa, tandem tandem tandem.
Vur artık. Motor yeriz bu açıda.
Hallet.
Vur vur vur. Harca oğlum etinden korkanı kemik.
T60 yanında, T60 yanında.
Tamam, motor at. Arkasından motor at, infosunu ver. Oo, tandem yedik.
Arkasından attım. Siyah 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 duman vere vere.
Tandemi vurdum da. O da bize vurdu.
Tamam, kaçıyoruz Fazo. Önüne bak, sabota geç. Önündeki ne Fazo?
7 7 7
Fazo önündeki ne?
Mayın mayın.
T62.
Squad 6, there's a hostile helo behind you.
Mayını patlatamıyorum değil mi?
Patlatabiliyorsun da çok vurman lazım. Bak peçeneklerin sesini duyuyorsun oğlum. Arkamız full piyade amına koyayım.
It's like
Duydum duydum duydum.
Oo, benim yanımda neler geçmedi.
Oğlum. Murat Charlie'nin var işte oğlum. Sağ tık yap markla amına. Ben araç sürüyorum, ne yapabilirim?
Arka
Diyorlar sağa sola.
Friendly down.
Abi ne yapıyorsun? Pisiyon mu abi?
İyi kardeş.
Abi mantıra bağladık bu hafta. Kocaeli Spor şekil yaptı.
Artillery in 20 seconds. If you give me an accurate hab marker and the call out, I can drop it. Otherwise, I'll you for the UAV.
They're just asking us the half mark northeast of Shoreline Echo.
Enemy tank headed into the flag from the south. That's friendly. Catch that enemy tank in Chernikov shoreline area. If you track the tank, I'll call an airstrike on it.
Squad 5, you might have an MBT up in your back there.
Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Ne yaptığımı bir görsen kahkaha atarsın şu anda.
Negative, I have no clue.
Tank mı senin yanında?
Ananın amı kanka ya. Bunların var ya shield'ını sikeceğim ha. Evet şimdi saat gece bilmem kaç. Tarih bilmem 2024'ün nesi. <clears throat> Hacızade Murat 130 saatlik oyuncuyla BMP3 oynayacağız. Benim bile BMP3 kanında daha böyle girip ateş etmişliğim yok. BMP2 ile bile şöyle bir yarım saatlik deneyimim var. 4K saat üzeri oyuncuyum. Bunun rahat 2K'sı zırhlı zaten. Ben değil, beyefendi Gunner'da. Bugün <clears throat> kaç saniyede patlıyoruz rekoru. Beyinden çıktığımız gibi suya ters takla atacağız, izle. Abi geçeyim de.
Yeah.
He was supposed to heal, he was injured, I don't know why he shot.
Yeah, sure.
Squad 3, you literally blocked every one of us in that fucking maneuver.
Markıma bir dön öyle. Gerçi dönemezsin değil mi?
Do not build on the second flag. Second flag is not relevant.
Şu tepeye mi?
We are not.
I was mostly talking to Squad 8.
Ha, orayı görebiliyorum.
Oradan gelirler mi? Bunların kanka arkamızdan dolaşma ihtimalleri beni bir tık ürkütüyor açıkçası. Biz BMP'ler olarak neyiz? Zaten oğlum biri BMP 1, bir tane 2M, iki tane 3M var. Bunun herhalde 103 kişi yan yana mıyız? Main'de sonradan çıkanı var mı? Main'de yatan BMP de var. Öyle bir sıkıntımız var. Hak.
Ha?
Lan tap bir vur. Vur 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 vur. Lan sabot bas. Şey yüksek patlayıcı bas. Bas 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 bas. Yoruma bas. Vur oğlum. Hadi Murat parçala yüksek patlayıcı. Atla.
Gördüm.
I need that guys. <laughs> Murat kaçırdım değil mi o araçları Murat?
Görmüyorum görmüyorum sadece.
Sağ altımızdalar, sağ altımızdalar. Bas buraları, yüksek patlayıcı bas yerlere.
Captain Cannabis.
Sağa bak, sağa bak, sağa aşağı bak.
Next flag is still up for the grabs.
Görmüyorum.
Aa vur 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 sabot. Lan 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 lan.
Nerede nerede?
Önün oğlum, önün lan. Bayağı piyade indi, çabuk çabuk. Arkana dön, yüksek patlayıcı at. Çabuk çabuk sonra.
Top B bir patla top amına koyayım.
How many chevrons do you have on cannabis?
I really don't know. 1, 2 maybe. I don't prioritize capping flag.
Patlayıcı ya, adamlar gel atıyor kafamıza. Lavlar buraya gelir.
Sabotda kalayım.
Tovunu yükle. Tovunu yükle, sonra markama bakarak ol.
We should try and set up for the western flank. That's probably the angle they're gonna come from.
Aa, o lojiyi kaçırmamalıydın, o transportu.
Yeah, marks on the northwest.
Ben bilmedim bir an o şey.
Senin tov atman hata oğlum. Sen niye tov atıyorsun? Bassana o patlayıcıyı. Tovu niye atıyorsun sen? Önünde lav yok, bir şey yok. Ne görüyorsun?
Dur dur orada dur. Dur. Bir keskin nişancı vardı da sağa sola hareket etti.
Şurada. Şu kayanın arkasına geçti. Lan lat gidiyor. Lat gidiyor. Şuraya odaklan. Lat var. Bak bak. Lat bu lat. Vur şunu.
Nerede?
Lan lata baksana Murat. Amına koyayım. At. Ya tov atıyor. Oğlum. Ah. Oğlum manga koşuyor, şuraya bak. Parçala şuraları. Parçala şuraları. Bak şu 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 şu. Şu amına koyduğumunu vur. Üstüne at artık şunun. Ha. Öldü. Tamam. Şu aşağı koşuyor. Bekle. Seni çevir. Şuraya vur. Şunu vur. Bak çevirdim. Şu ağaç arkasını vur. Şuraya bak. Bak şuraya. Yüksek
Yok şey 3 taş patlayıcı kalmadı.
MG ile sıkabilirsin. Şunu vur. Şu markamı vur.
8, there's a TAP V in front of you. It has an MV engine.
Şuraya kaçtı bak. Şuraya vur. Yüksek patlayıcı yok mu? Yüzlük at.
Logic crossing the bridge. They're coming at us on defense bunker.
MG'ye de geçip vurabilirsin.
There's an APC on the other side of the bridge as well.
Sabotunu harcama artık. Sabot harcama Murat.
Marks are up and available.
Yüzlük topum var. Yüzlük top yükleyip atabilirsin Murat. Murat.
Tamam tamam.
220 metre vur şunu artık.
To cannabis farm, some builds and stuff that
Biraz daha sabit durursak patlayacağız.
You can put
Buralar
mark
That would be well.
piyade kaldı.
if you want me to put somewhere else, just give me a mark, please. Thank you.
Sure.
Çok iyi, çok iyi. Şuraya bak. Şuraya bak, şuna bak. Şunu gör artık, şunu gör ha. Hızlı ol, atik ol böyle canım iyi.
The capping defense bunker, that's alright. Let 5 build, 8 you shouldn't build.
Tamam.
Solumuzda kordları var. Lat çıkar mı?
Sabotu bir tık fazla harcadı.
Oo, oo, oo.
My gunners take the ship up that spot that I can count.
Nereden yedik? Bu bilinmeyen bir yerden geldi. Kaçıyoruz.
Kaç kaç kaç.
Guys, I need repair station.
Thank you very much, Heli.
Smoke patlat iki tane arkaya.
10, defend cannabis.
Tamamdır. Sabotta mı kalayım?
Ah, ananı sik. Lavlar atış yapmaya başladı. Arkamıza geçmişler. Yarraydık. Repair olup çıkana kadar bizi sikecek bu lavlar.
There's an LAV up, it's really
Tovu yüklüyorum.
Evlerin sesi.
fucking us up. Two left hit on that hits on it.
Piyade piyade var.
Nasıl bizim piyadeler olabilir, dikkat edin.
Vallahi
11 to support squad 10 on the defense on cannabis
karşıdaydı, sen döndün göremem.
Hızlıyın, kas şunu.
farm. We can't let that hab go.
Tamam.
We are gonna go to cannabis farm. Command squad is falling back. 5. Put some pressure on if you can.
Who's gonna attack? Who's gonna defend? I can take each role. Any role, it doesn't matter to me.
All in cannabis farm. We need to go back and defend.
Bin bin. Çabuk bin, çabuk bin.
Requesting golden ammo on cannabis farm ASAP.
Şu önünden koşanlar ne, direkt önüne bak.
O bizden.
Tamam, bizden mi?
I'm gonna join the squad 5.
O neymiş lan?
Heh.
Şu bizim değil mi lan? Ha, bizim. Buradan geliyorlar ya. Şu yıldızların var ya markım. Lavın sesini duyuyoruz.
Squad 4 Logi, Squad 4 Logi, there's an enemy vehicle north, just tend to be aware.
Ben
Arkamızda niye paletler işaretlenmiş ki?
sabotta mı kalayım yüksek patlayıcıdan?
Tavuğunu yükle tavuğunu. Tavuğunu yükle, ben sana piyade tov at demedim. Tavuğu yükle demek zırhlı gelebilir, hazır ol demek.
Tamam tamam.
10, this is command.
Squad
Yanımızdaki adam öldü bak.
Try and assault the enemy hab.
2, enemy Logi to your northeast, north, sorry, northwest, northwest.
Mark up. 11, 2 support please. Also 9 if you can.
Squad 2, you've got an enemy logi to your northwest.
Marksman vardı. İndirdim.
Marksman harici Kanadalılar da var, geldiler. Vuran sağlam vur. Oğlum tandem lan bu atan. Dikkat et, Repair Station'ı vurma. Oo. Repair Station'ı vurma diyorum. İnadına vuruyor ya. Ya anasını sikeyim, patlayacağız var ya. Sabot niye atıyorsun sen? Yarraydık, lav geliyor. Vallahi yarraydık. Sana sıkıyor ya. Ananı kitabını sikeyim gece gece ya. Smoke patlat, neyi bekliyorsun? Smoke smoke adam görecek bizi.
11, if you would be so kind and push down onto the riverbed and shoot the enemies uphill.
Tavuğunu yükle.
You can't see them from that way.
O üçlü.
We can see some on the left side of the railway.
O orada şey de vardı. Zırhlı da vardı.
We are engaging some enemy infantry right now.
Bir kafasını gösterdi, ona sıkmaya çalıştım sabot.
Okay.
They are coming from the cab.
O yüzden sabot atıyordu.
If you can push the fucking cab, they will not come.
Babam da çağırıyor bir yandan.
Enemies are attacking Cannabis Farm from the northeast.
Main'e dönebilecek misin?
And from the southwest.
Döneceğim döneceğim.
A lot of infantry.
Ben bir
From the northeast, no, from the northwest.
Yeah, squad.
Tamam, safe'de miyiz? Gidip gelebilir miyim main'e kadar?
Git gel git gel.
I saw them coming from Squad 10's rally.
Tamam.
They were shooting rockets from a helicopter.
Lav geldi, lav geldi. Murat. Murat.
Starting to get quite a heavy push from the northwest of Cannabis Farm. They are close to the tree line.
I'm gonna remove one of their habs to ease up the pressure.
Rider, bust you need it, I bleed it. Even if you demon, bitch, I Drifting on the pavement, pass me the stainless. Mask off, faceless rider. Bust your
O var ya şu an zıplıyor yukarı. Geçiyor.
Dur belki görebilirim.
Görüşüm var mı?
Şu an için yok. Aşağıda çukurda kalıyor. Yo çukurda kalmıyor, bekle.
Dur biraz öne gitsin.
Bu arada bir yerde kanka, onu görmem çok zor.
Oğlum önümüzde bir şey geçiyor. Önümüzde.
Hani lan? Aa, geliyor lan BMP.
Lan ciddi bile.
Duydun sesi. Bekle burada, motor kapat. Şöyle gidebilirsin bak. Şu araya gidebilirsin çabuk. Yavaş yavaş şu aradan. Bu markıma doğru. Oğlum görüyor lan bu direkt burayı, dur.
Orada kaya var bak. Takılı.
Ağaçların arasına soktum beni hiçbir şey. Aa gördüm ama oynatman lazım beni. Tom geliyor.
Nereye? Allah oğlum yanıyoruz.
İn tamir et, in tamir et, in tamir et. Ya ananı sikeyim, ağaçların arasında kaldım şimdi pat.
Patladı.